Teşekkürler efendim. Yüreğinize sağlık.
Tebrikler Umut. Şöyle uca doğru alacağım seni. Evet, size de çok teşekkür ediyoruz. Bakalım jüri üyelerimiz neler söyleyecekler şimdi. Hiçbiri bana bakmamaya çalışıyor. Ha evet, bir anda baktılar. Peki. Kimden başlayalım? Armağan'dan başlayalım.
Sası.
<laughs> Bu kadar oynandı, edildi falan sası. Peki.
Şimdi eğlendirmekle eğlendirmeye çalışmak ve kaos yaratmak arasında ciddi bir fark var bence. Eğlendirmeye çalışmak hakikaten mesela benim seyretmek istemediğim bir durum. O zaman böyle garip bir durum oluşuyor. Bir de konuşmak ya da çok konuşmak bence eğlendirmek anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Hele boş konuşmak hiç gelmiyor. Yani daha çıkmadan elleri havada göreyim, dünyanın en manasız şeyi. Belki de elleri havada çıktın gördün mü? Yani bilmiyorsun ki. Daha neyle karşılaşacağını bilmiyorsun.
Daha ortaya çıkmadı. Malı görmedik. Oradan çıkarken eller diyor.
Daha çıkmadan eller diye bir şey. Bir de hani böyle boş konuşunca ve çok konuşunca iş çok manasız bir hal alıyor.
Bunun bir tarzı vardır.
Raconu.
Hayır, yani bir laf vardır efendim. Ne koydun elime, ne süreyim yüzüne misali. Daha bismillah sağ ayağını attın, suratını insanlar görmedi. Ben buradan görüyorum, merdivenlerden çıkarken eller diyor. Ne eli oğlum?
Ben onu bilinçli yaptım efendim.
Ama neyin eli bu? Daha bir performans göstermedin. Hiçbir şey yapmadın. Alkış bir sanatkarın halk tarafından beğeni ifadelerine mazhar kılındığı vakit ki bir şeysidir, ifadesidir. Yani tezahürüdür. İnsanlar o şekilde taltif ve takdir ederler, onore ederler.
Evet.
Siz daha hiçbir şey yapmadınız, yüzünüz dahi halk tarafından görülmedi, eller diye çıktınız. Bu tabii yanlış. Artı siz güneylisiniz, güneydoğulusunuz.
Peki Bülent Hanım.
Evet.
Oyunu iyi oynamanız lazım. Bu şeyi, evet.
Onun ritim duygusu yok.
O hani sizin vardır ya, bu mendilini böyle yaparsın, halay çekersiniz.
Halay.
O dediğiniz tarz başka türkülerde daha iyi oluyor da bu.
Yani anladım ama yani onun gibi de bir şey yapabilirdiniz sanki mi acaba dedim.
Ama siz şimdi ikaz ettiniz beni. Ben tabii haddimi aşıp da o mevzuyu bilmediğim için siz daha iyi bilirsiniz. Demek ki ona uyduramaz mıyız yani o şekle?
Biraz daha hareketli olması lazımdı ona uydurmak için.
Bu da çok hareketliydi. Hani acaba mı dedim.
İşte biraz daha yürük olacak.
Biraz da, o zaman ben lafımı geri alıyorum, özür dilerim.
Estağfurullah.
Onun dışında ben bir şey görmedim. Gayet iyiydi yani.
Şarkı söylemesi nasıl buldunuz?
İyiydi.
Yani.
İyiydi.
İyi miydi?
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyiydi.
Yani yürük şarkı zaten.
İyiydi.
Ay ay. Zaten eserler yani harcı alem. Böyle eğlendirici mahiyette çok fazla böyle şimdi alınırlar, kırılınır, yanlış konuşurum, yanlış yere alınır.
Söylemesi kolay.
Kolay eserler daha efendim buyurduğunuz gibi çok fazla ağırlığı olan çarşaf çarşaf eserler değil.
Evet.
Ama tabii ki hep sahnemizde kullandığımız eserler bence iyi oldu. Ne diyorsun Alo?
Teşekkür ederim Bülent Bey.
Buyurun Orhan Bey.
Eğlenceye mi not vereceğiz yoksa yoruma mı not vereceğiz diye bu akşam düşünmek, ikisini ayrı ayrı değerlendireceğiz demiyorum.
Bu gece her ikisi de işte eğlendir beni diye bir konseptimiz var. Çünkü birazdan yarışmacılarımız birer kez daha gelecekler. Bu sefer hiç eğlendir beni konsepti içinde değil söyleyecekler.
Tabii. Tabii ben de onu söylemek istiyorum.
Evet.
Demin Bülent Hanım'ın işaret ettiği şuydu.
Evet.
Zaten belirtti kendileri. Yani eğlence ezgileri, daha evvel de söylemiştik geçen haftalarda. Eğlence ezgileri, besteleri, şarkıları, türküleri öyle çok girintili çıkıntılı nüanslardan veyahut da ezgilerden oluşmaz fazla. Eğlenceye yönelik olduğu için maksat eğlenmektir orada. Müziğin aşırı derinliğini orada aramak doğru değildir.
Evet.
Genel olarak böyledir. Yani biz burada eğlence gecesi olduğu için, eğlencenin önemini vurgulayan bir gece olduğu için notumuzu verirken buna da not vermek durumundayız tabii. Yani eğlendik mi, eğlenmedik mi, güldük mü, gülmedik mi, iyi miydi yani eğlence? Tabii bu akşam gerçekten eğlenceli bir akşam. Öyle devam ediyor. Umut en sonunda yine kendi, daha doğrusu bir halay havası niteliğinde bir ezgi sundu bize. Dans da ettiler. Ondan evvel işte sanat musikisinin içindeki ezgiler. Onlar da ayrı bir eğlenceydi. Neticede eğlenceye uygun gerekenleri yapıldı demek istiyorum.
Peki, teşekkürler. Bülent Hanım bir şey sordu orada.
Hayır, bu şeyi sordum. Çiğ köfte ne oldu dedim. Daha notu vermedim.
Ben hemen sipariş ettiriyorum çiğ köftenizi.
Evet, et.
En güzel yerden.
Çabuk notu, biraz bekliyorum ben. Notu ver.
Tamam.
Göndermişler efendim.
Göndermişler. Siverekliler Derneği Başkanı.
Güvenlikler izin vermemişler efendim.
Aa, adı batsın o güvenliğin, bak kısmetime mani oluyorlar.
Tabii.
Güvenlikler yemiş.
Ne?
Güvenlikler yemişler.
Afiyet olsun. Neyse afiyet
Daha var mı?
Var mı?
olsun, yesinler.
Varmış, varmış efendim, daha göndereceklermiş.
Var mı orada yanınızda? Versenize onu bize.
Siz her hafta yoğurup yoğurup yanınızda mı getiriyorsunuz onları?
Yok yok. Ah ah ah. Nerede?
Peki güvenlikler yemeden getirir misiniz bize onu lütfen?
Tamam. Güvenlikler.
Yeme!
Bu kez bu kadar anlayışlı olamayacağım evladım.
Sakın!
Çabuk.
İş çiğ köfte olunca
Tamam. Sevim Hanım'a biraz ayırıyoruz. Merak etmeyin Sevim Hanım.
Bunu sahnede mi yiyeceğiz?
Yok canım, sonra içeride yeriz.
İçeride.
Evet.
Sevim, içeri ne ısmarladın?
Tabii ayıp olur.
Açlıktan vefat ediyorum ayol.
Herkesi imrendireceğiz sonra.
Ben Zeki'ye gideceğim, balık yiyeceğim.
Peki. Çiğ köfte de geldi. Armağan bir şey söyleyeceksin galiba.
Bir de devlet memuru hani böyle asık suratla eğlendirmek bence dünyanın en zor. Bir kere gül yahu. Arada güldü değil mi bir? Hani an be an.
Bu soruyu sormasaydınız açıklamayacaktım, yok.
Gülmeyecekti.
Bugün çok yakın arkadaşımı kaybettim. Bir saat önce haberini aldım da işte hocalarımızla konuştuk. Profesyonelliğini bozma dedi. Elinden geleni sergile. Belki de o ağzından çıkan laflar yok.
Konservatuardan mı? Konservatuardan mı?
Dışarıdan arkadaşım, mahalleden.
Aa,
Bu
Allah rahmet eylesin.
başınız sağ.
zayıflama haplarını kullanırken ondan vefat etti. Gencecik kız.
Ah ah, kız mı?
20 yaşında da. Evet,
Allah rahmet
Allah rahmet eylesin.
gencecik bir bayan arkadaşımız.
Ah yazık.
Ailesine buradan başsağlığı diliyorum.
Başı sağ olsun, sizin de
Evet, Allah rahmet eylesin.
Böylece ne kadar profesyonel olduğun ve bu hayatın ne kadar zor olduğunu bir kere daha anladın herhalde, değil mi?
başınız sağ olsun.
Tabii ki.
Peki Ebru Hanım, sizden de yorumunuzu alalım.
Süper. Yani bu hakikaten başımdan geçen şeyler olduğu için yani kafamda benim 3 tane demir parçasıyla yaşıyorum. Beyin kanaması geçirdim ve arkasından doktora ilk sorduğum şey şarkı söyleyebilecek miyim, ne zaman işime çıkacağım diye. Ve bu konuyu elimden geldiği kadarıyla da konuşmamaya dikkat ederim, özen gösteririm. Çünkü her seferinde ölüm aklıma geldiği için. Böyle bir gecede yaptığın şu performans bence 10 üzeri 10.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sakın, sakın ağlamak yok.
Teşekkürler efendim.
Arkaya geçtiğinde ağlayacaksın, tamam mı? Ağlamak yok.
Peki. Diğer puanları da alalım o zaman lütfen. Ebru Gündeş'ten 10 geldi.
9.
9 Bülent Ersoy'dan, 9 Orhan Gencebay'dan, 9 da Armağan Çağlayan'dan geldi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Buradan destek olan herkese teşekkür ediyorum. Başta Şanlıurfa Milletvekili Zülfikar İz olmak üzere. Özpi ailesine, Öztop ailesine. Buradan Fahri Büyükkılıç'a, desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Teşekkürler. Aday numaranı bir daha söyler misin?
113 aday numaram.
113 Umut'un aday numarası.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Umut. Ebru Hanım, sizin bir kitaptan bahsedecektiniz zannediyorum.
Sakın. Sakın. Şimdi efendim benim Saygılarımla şarkısı vardı. Ben de benim albümümde beni sevenler mutlaka bilirler. Seni Seviyorum vardı. Burçin Birben hakikaten önemli bir besteci ve söz yazarıdır kendisi. Çok önemli şarkılarında sahibidir. Bir albüm
Kitap.
kitap çıkarmış, kafam çok karıştı. Bu kitabın içinde hakikaten sanat camiası ile ilgili çok enteresan şeyler yazıyor. Okumanızı tavsiye ederim. Kitabın adı Cahilce. Burçin Birben'e ait bir kitap. Lütfen okuyun, okumanızı tavsiye ediyorum.
Peki, teşekkürler. O zaman
Besteleri de çok kıymetlidir.
Çok, çok.
O bizim
Özcan Deniz'de şarkıları vardır. Sanırım İbrahim Tatlıses'te şarkıları vardır. Yani
hepimizde.
evet.
herkeste vardır Burçin'in
Burçin
Hepimizde.
şarkıları ve
Çok
Birben'i de
çok
çok.
kitabından dolayı tebrik
önemlidir Burçin Birben.
Evet, evet, evet.
ediyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Reklamlardan sonra Linet geliyor. Görüşmek üzere.